Arkadaşlar merhaba. Ürünlerim elime geçti ve ben tabii ki deneyimledim. Hemen sizinle de paylaşmak istedim. Şu anda yatağımın üzerinde zamanla, oğlumun yatağı bu arada, zamanla böyle lekeler oluştu. Yaklaşık 9 yıllık bir yataktır bu. Büyüyen yatak dedikleri. Ve ben şimdi gözlerinizin önünde şöyle bir mucizeye tanık olun istedim. Çok küçük miktarda sıktım, gördünüz. Beklemeye gerek yok. Sıcak suya ihtiyacımız yok. İçerisinde bor ve kenevirin olduğu hem sağlıklı, çekim için kusuruma bakmayın, telefonum çok iyi çekim yapmıyor. Hemen şöyle küçücük silmeye başladım. Farkı görmenizi istedim. Ben zaten fark edeceksiniz arkadaşlar. Çok bastırmıyorum bile. Bakın senelerce boğuştuğum <laughs> yatağımdaki sarı rengin hemen anında şöyle güzel, bakın şu kısmı silmedim ve bu kısmı sildiğimdeki harika görsellik. Ben bayıldım. Mutlaka deneyimlemelisiniz. Biz ev hanımlarının en çok uğraştığı şey lekelerle boğuşmak. Dolayısıyla artık pratik bir çözümümüz var arkadaşlar. MediReva'nın genel temizlik, çok amaçlı temizleyicisi artık işimizi kolaylaştırıyor. İnşallah bizler için de çok iyi olacak. Hoşça kalın.